İsra Suresi 49 ila 51. ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir de onlar dediler ki, sahi biz bir kemik yığını ve kokuşmuş bir toprak olmuş iken yepyeni bir hilkatte diriltileceğiz, öyle mi? De ki, ister taş olun, ister demir, isterse aklınıza yeniden dirilmesi imkansız gibi görünen herhangi bir yaratık. Bunlar Allah'ın sizi yeniden diriltmesini güçleştirmez. Diyecekler ki, bizi tekrar hayata kim döndürecek? De ki, sizi ilk kez yaratan. Bunun üzerine onlar sana alaylı bir tarzda başlarını sallayacak ve ne zamanmış o diyecekler. De ki, yakın olsa gerek. Azim olan Allah doğru söyledi.